İnsanların hoyratlaştığı, kinle nefretle oturup kalktığı bir dönemde peygamber üslubunu bir yönüyle esas olarak ele alan, zira Firavun gibi kendisine ters bakan insanları bile berdar eden, doğan erkek çocukları öldüren, başıma dert olur diye ihtimal dahilinde böyle bu türlü mezalimi irtikap ediyor. Şimdi böyle birisine Allah Celle Celaluhu vazifeli elçisini, Ülül Azim Peygamber, Hazreti Musa gibi bir insan, ona gönderirken üslup olarak diyor ki, İzheba ila firavuna fekula lehu kavlen leyyina. Ey Musa ve Harun, Firavun'a gidin, kavli leyyinle konuş. Yüreklerinizde kin ve nefreti aksettiren bir şey olmasın. Kalbinizde öyle bir şey olursa farkına varmadan o beyanınızı akseder. Bakışınızı akseder. Paranoyaklar sizin göz irislerinizde bile onlar için ne düşündüğünüzü okurlar. Firasetleri çok yüksektir onların. Yüz iş mizazlarında onlar hakkındaki mütalalarınızı okurlar. Onun için kalben yumuşaklık, tavren yumuşaklık, beyanen yumuşaklık. Fakula lehu kavlen leyyinen. Niye? Tereccüh. Bakın. Leyte değil. Tereccüh ümit edilir. Olur yani diyor. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرْ اَوْ يَخْشَى. İhtimal ki o da tezekkür eder. Bir şeyler hatırlar. Ve sonra haşyet atmosferi içine girer. Allah'a karşı saygı duyar. Efendim hali leyyin, kabli leyyin, kalbi leyyin, lisanı leyyin, beyanı leyyin, tavrı leyyin. Birini yumuşatmak istiyorsanız şayet yumuşatmanın yolu bundan geçer. O da bir yönüyle şefkatin dışa vuruşu demektir yani. Şefkatle hareket edeceksiniz. Bir insanın imandan nasibi şefkatiyle mebsuden mütenasiptir. Karıncaya şefkat ediyorsa, arıya şefkat ediyorsa, haydi haydi insana şefkat edecektir. İnsana şefkat etmiyorsa, yuvaya şefkat etmiyorsa, kadına şefkat etmiyorsa, ihtimallere binaen herkesin başında bir amnofis gibi bela olup yağıyorsa şayet, bu insanın imandan nasibi de o kadardır. Cenab-ı Hak, ihdina sıratel müstakim, hakikatına bağlı, sabit kadem eylesin. Bizi istikametten ayırmasın. Sizi yolunuzdan döndürmesin. Şehrahı Muhammedi'de sallallahu aleyhi ve sellem sabit kadem eylesin.